Herkese merhabalar. Ben Özge Ayrancı. Bugün size okul öncesi dönemde oyuncak seçiminden bahsetmek istiyorum. Öncelikle oyuncak demek her zaman pahalı ya da karmaşık oyuncak demek değil. Özellikle okul öncesindeki çocuk edilgen yapıda olduğu için her zaman hayal gücünü ve üretkenliğini destekleyici oyuncaklar seçmekte fayda var. Bu bazen gerçekten karmaşık yapıda bir oyuncak olabilir. Bazen bir kutu oyunu olabilir. Ama bazen evdeki bir su bardağı olabilir. Belki bir çatal olabilir. Çünkü bu çocuğun o an hangi duygudaysa, hangi durumdaysa onu yaşatıp, onu canlandırıp o oyunda yaşattığıyla alakalı. Yani siz çocuğunuzla bir su bardağıyla oynarken de onun yaratıcılığını ve üretkenliğini destekleyip onunla iyi vakit geçirebilirsiniz. Bir bebek ya da bir araba oyunu oynayarak da. Burada önemli olan tamamen edilgen yapıda olan çocuğun üreticiliğini ve yaratıcılığını destekleyici oyunlar tercih etmek. Bir de tercih edilmemesi gereken oyuncaklar var. O da çocuğun bilişsel ve duygusal yapısının çok çok üstünde oyuncaklar. Çünkü bu tarz oyuncaklar çocukta yapamadıkça, oynayamadıkça, çözemedikçe yetersizlik duygusu yaratabilir.